Merhabalar sevgili YouTube takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Ne yapıyorsunuz benimkiler? Şimdi benimkiler şöyle aklınızdaki kişilerle alakalı bir açılım yapalım ama çok istemişsiniz. Hani aklımdaki kişi üçüncü kişiyle ne durumda, ne yaşıyor? Çoktandır böyle bir video çekmiyorsunuz Cansel Hanım diye. O yüzden ben de şimdi sizler için böyle üçlü ilişkiler açılımı yapacağım. Aklındaki kişi üçüncü kişiyle ne yaşıyor? Merak ediyorsan hadi bakalım. Neler yaşıyorlarmış şöyle bir akışta görelim. Onlar anlatsın, biz dinleyelim. Niyetim her zaman olduğu gibi kolektif adına ve zamansız bir zamana. Yani bu video ne zaman denk gelirsen aklındaki kişi üçüncü kişiyle o andan itibaren işte tam olarak bu enerjiye sahip olmuş olacak. Bakalım neler söyleyecek. Oo, olaya gel olaya. Üçüncü kişiler maşallah aklınızdaki kişilere diyor ya benimsin ya kara toprağın. <laughs> Olaylara gel olaylara yani. Şöyle bir bakalım. Bak kart diyor ki birbirinize iyi geleceksiniz. Wow wow wow. Olaylara bak sen olaylara. Şimdi birazdan yorumlayacağız zaten aklındaki kişi üçüncü kişilerine haltlar yiyormuş diye de. Şöyle akışta bir bakalım. Detayları şöyle bir görelim. Ona göre ben de size anlatayım. Şimdi aklındaki kişiyle üçüncü kişi arasında ilk etapta böyle intikam rüzgarları esiveriyor. Bakar mısın? Yani aklındaki kişi üçüncü kişiyle böyle bir intikamdan kaynaklı şu an güzel bir diyalog halinde. Bu öyle sahte, öyle yalan bir ilişki ki birbirinize iyi geleceksiniz diyor kartta. Yani her iki taraf da birbirine şöyle çok iyi geliyor. Al gülüm ver gülüm yani. İradenin yükselen ateşini yakanlar canlılığın zevkine varırlar demiş burada. Birlikte bir seyahate çıkabilirsiniz. Aklındaki kişi üçüncü kişiyle bir seyahate çıkabilir. Bir seyahat planı yapabilir. Eğer evliyseniz veya aklınızdaki kişilerin hayatında başkası varsa, aklınızdaki kişi bu ara diyorsa ben bir yerlere iş seyahatine gidiyorum, inanma. O kesin üçüncü kişiyle bir haltlar yemeye doğru ilerliyordur. Akışta bilgin olsun. Ha, tek başınaysan ve şöyle bir durum varsa, hani aklındaki kişi evli olduğu tarafla beraberse ve sen yasak aşkın ortasındaysan emin ol karısıyla veya kocasıyla beraber bir tatile, bir seyahate doğru çıkıyor bunlar. Bilgin olsun. Bunlar bir hazır yaz gelmişken bir plan, bir seyahat planlaması yapmışlar. Yani aklındaki kişiyle üçüncü kişi böyle bir intikamdan kaynaklı bir seyahate çıkabilir. Yani aralarında yani burada bir intikam söz konusu. Ya aklındaki kişi senden intikam alıyor, sen ona yüz vermemişsindir. Ya böyle üçüncü kişiden bir intikam alıyordur. Birazdan detaylara bakacağız. Bu intikam neyin intikamıymış diye birazdan akışta kendini belli edecek.
Devam baktığımda adalet kartıyla geldi. İlahi adalet zaman aşımına uğramaz dedi. Yani şöyle, ilahi adalet gerçekten zaman aşımına uğramaz. İlahi adalet gecikir ama asla şaşmaz. Asla. Yani senin attığın ok hedefinden sapar şaşar ama ilahi adalet asla şaşmaz. Çünkü kainatın bir dengesi, bir matematiği var. Yani bu kainat da sahipsiz değil. Rabbim sonsuz nimet sahibi. Onun öyle bir adalet kürsüsü var ki yani oraya geldiğinde iş ilahi adaletin karşısına çıktığınızda artık yani ak koyun kara koyun belli olur. Herkes hakkına ne düşüyorsa iyi veyahut da kötü onu alır. Yani Rabbim haklıya hakkını çok güzel bir şekilde teslim eder ve bunu da size yaşatır. Gözlerinizle hani görmeyi de nasip eyler zaten. İlişkiye inancın azalması gelmiş ve öfke patlaması gelmiş. Yani bu aklındaki kişi üçüncü kişiyle her ne kadar da böyle bir seyahate çıkmış olsa da, bir seyahat planlaması yapsa da, bunlar hani intikam gereği böyle bir intikam vari mevzu sebebiyle yan yana bir tatile, bir seyahate de çıkmış olursa olsun inanma. Orada olayların rengi senin gördüğün gibi değil. Çünkü ilişkiye inancın azalmışlığı söz konusu. Yani aklındaki kişiyle üçüncü kişi bir ilişki yaşamıyorlar. Hani orada ilişkiden bahsedemeyiz. Orada tamamıyla böyle hani gücü gücü yetene, birbirine karşı tamamıyla bir tiyatro kurdukları bir olay var. Şimdi aklındaki kişi veyahut da sen herhangi bir öfke patlaması yaşıyor olabilirsin. Bu arada sen de birazcık gerginsin. Sende de biraz böyle öfke patlaması var. Hani diyorsun neden her şey benim başıma geliyor? Buraya senin enerjine yansıyor. Bu öfke patlaması hani kolektifin %50'sinde hani sizden kaynaklı. Bu sizsiniz. Öfke patlaması. Hani bunlar böyle tatile gidiyor ya aklındaki kişiler üçüncü kişi. Bunlar ya tatil planı yaptı ya gittiler ya da gitme arefesinde, gitme hazırlığındalar. Bilgin olsun. Sen bunu görüyorsun. Gördükçe de zaten orada çat deyip deliye dönüyorsun. Hani öfke patlaman buna. Diyorsun ki bu ikisi nasıl böyle seyahate çıkabilir? Nasıl hiçbir şey olmamış gibi tatil planları yapabilir? Bunu da göğsünü gere gere gösterebilir. Ya sosyal medyada veya hal ve hareketlerinde veya aklındaki kişinin hani lafında sözünde bir tatil gündemleri var. Aklındaki kişi bu üçüncü kişiyle bir tatile ya çıktı ya çıkma arefesinde. Ha çıktı ha çıkacak, eli kulağında. Çıkmadıysa her an çıkabilir. Ya buna bugün bile şahit olabilirsin. İşte burada devamına baktığımız zaman sükunet ve sessizlik kartıyla devam ediyor. Yani uzaktan bakıp gözlemlemeye devam ediyor demiş. Gücün kaynağı sevgi ve zarafetten geldiğinde sonsuzluğa erişirsin. Şimdi burada aklındaki kişiyle üçüncü kişi hani şu an ilişkiyi kurtarmanın eşiğindeler. Yani bu ilişki bir şekilde şu an kurtarılmış gibi. Yani kurtarılmamış aslında arka planda da hani yan yanalar, seyahate çıkıyorlar ya da çıkma planları içerisindeler ya. Sen diyorsun tamam bu aklımdaki kişi üçüncü kişiyle arayı düzeltti. Bunlar diyorsun birbirlerine tencere kapak oldular yine. Yine yan yana uyumlu bir şekilde yollarına kaldıkları yerden devam ediyorlar diyorsun. Ve sen de böyle uzaktan uzağa bakıp gözlemlemeye devam ediyorsun. Bak senin enerjin de buraya yansımış. Bu senin enerjin. Merkez kartta o kadar büyük bir enerji gönderiyorsunuz ki aklınızdaki kişilere. Yani burada direkt enerji olduğu şekliyle yansımış.
Devamına baktığında kendinle gurur duyabilirsin. Bu başarı senin zaferin demiş. Çünkü neden? Yani sen uzaktan uzağa bunlara bakacaksın. Uzaktan bakıp gözlemleyeceksin. Hele bunların ilişkisi ne kadar doğru, ne kadar sahte. Ama sahte, sana söyleyeyim. Burada aklındaki kişi senin garezine gidiyor. Bu üçüncü kişiyle tatile çıkacak. Ama sana nispet yapıyor. Yani sen buna yüz vermediysen, yani bununla ilgilenmiyorsan o sana inatla bunu yapmış olabilir. Ama ne olacak biliyor musun? Aklındaki kişiyle bu üçüncü kişi yani tatile de gitseler gelseler, hani gittiklerinde geri dönüyorlar ya, döndükleri andan itibaren büyük bir tartışma yaşayacaklar. Hani bu sevgileri geri kursaklarında kalacak. Hevesleri kursağında kalacak. Yani o ilişki düzelmeyecek. Aksine o tatilden dönünce büyük bir tartışma yaşanacak. Çünkü burada bir yalan söz konusu. O yüzden burada zafer var. Ama bu senin zaferin. Yani burada diyorsun ki ben uzaktan bakıp gözlemleyeceğim. Hele siz ne kadar mutlusunuz, ne kadar sahtesiniz ben bunu anlayacağım. Hani gerçekten severek, isteyerek mi siz bu tatile çıktınız? İlişkinizi kurtarmak için mi bu tatile çıktınız? Yoksa bana nispet mi yapıyorsunuz? Burada benim anladığım aklındaki kişi sana nispet yapıyor. Ben öyle algılıyorum şu anda. Benim buradan hissettiğim enerji bu. Neden dersen? Çünkü burada birbirinize iyi gelecek olan taraf sizsiniz. Siz ne yapıyorsunuz? Ayrı baş çekiyorsunuz. Yok ben seni istemiyorum. Yok hele o üçüncü kişi önce bir hani uzaklaştır ondan sonra gel dediysen aklındaki kişi, aklındaki kişi de dediyse sana biraz bana zaman ver, şu an bunu yapamam. O zaman sana inat, senin böyle gözünün içine sokmak için aklındaki kişi bu üçüncü kişiyle tatile çıkacak. Ve bunu sana göstere göstere artık yani bir yerlerden sana hani ilan edecek ya da üçüncü kişi ilan edecek, sen göreceksin böyle. Bu defa hani şöyle, sen tam hani diyeceksin ki ya işte buna yine evliliğini kurtardı, ilişkisini kurtardı, mutlu mesut tatile gittiler, yan yanalar, artık güzel vakitler geçiriyorlar, beni unuttu falan diyeceksin sen tam böyle. Tam sen şunu dediğin andan itibaren, yani aklındaki kişi beni unuttu, üçüncü kişiyle arayı düzeltti dediğin andan itibaren bir bakacaksın, yani bir bakacaksın böyle hop bunlar bir tartışma yaşamışlar. Bunlar bir tartışma yaşayacaklar. Ortada bir yalan var çünkü aklındaki kişi üçüncü kişiye oynuyor resmen. Hani onu seviyormuş gibi, hani onu çok mutlu edecekmiş gibi, onun hayatı çok güzelmiş gibi böyle pışpışlıyor pışpışlıyor üçüncü kişi aklındaki kişi. Onu gaza getiriyor, onu böyle değerli hissettiriyor. Ondan sonra zaten dönüşte, tatil yolculuğunun dönüşünde ertesi sabahında bunlar güzel bir tartışma yaşayacaklar. Gene sil baştan. Aklındaki kişi tatile de gittiyse o 2 gün 3 gün hani bir hafta artık neyse hani mutluluk yaşadıysa artık bin bir hafta böyle zehir zıkkım olacak o tatil onlara. Senin ağın tutacak bence. Çünkü sana intikam olsun diye aklındaki kişi üçüncü kişi de tatil planı yaptı ya. Ya gitti ya gitmek üzere ya, sana inat ama intikam olsun diye yapıyor bunu. Senin damarına basacak ya, senden öcünü alacak ya. Çünkü sana hani döndüyse, sen yüz vermediyse üçüncü kişiye bu defa gidip yanaşıyor ki hani gel işte ilişkimizi kurtarmış gibi yapalım diye. Onun niyeti çakallık. Çakallık yaptığı için, yalan söyleyip maske taktığı için aklındaki kişi bu üçüncü kişiye. O yüzden bu yalanı kendi elinde patlayacak. Kendi eştiği kuyuya kendisi düşecek.
O yüzden burada doğru kararlar verilmesi önemli. Yani aklındaki kişinin artık doğru bir karar vermesi şart. O doğru kararı vermezse olaylar artık yani bir şekilde zıvanadan çıkmaya başlayacak. Yani burada o yüzden hani kart şunu söylüyor, kupa dörtlüsüyle vermiş. İç huzur olanın lezzetine varmakla mümkün olur. Aslında siz birbirinize çok iyi geleceksiniz ama aklındaki kişi sen ona pas vermedin diye bu üçüncü kişiye tekrardan geri dönmüş olabilir veya dönecek olabilir. Ama kart da diyor ki doğru kararlar verilmesi lazım. Yani intikam almak için aklındaki kişi eğer hani senden intikam almak için bu üçüncü kişiyle tatile çıktıysa, bunu da senin gözün içine hani göstere göstere sokmaya çalışıyorsa hevesi kursağında kalacak. Çünkü üçüncü kişiyle büyük bir tartışma yaşayacak. Büyük bir olay kopacak orada. Yani o yüzden iç huzur falan kalmayacak. Huzura hasret kalacaklar. O yüzden de aklındaki kişiyle üçüncü kişinin arasında yeniden böyle büyük bir sessizlik çökecek. Büyük bir kaos çökecek. Yani kara bulutlar yine ikisinin tepesinde böyle büyük bir hızla dolanmaya devam edecek. O yüzden sizin doğru kararlar vermeniz çok önemli. Şöyle bir devam bakalım neler olur diye. Aklındaki kişi üçüncü kişiyle devamında neler yaşar şöyle bir bakalım. Yani şöyle aklındaki kişi üçüncü kişiyle bir cinsellik yaşayabilir. Çocukları varsa çocuklardan ötürü tekrardan geri bir yan yana gelme durumu söz konusu olabilir. Eğer böyle bir durum yoksa aklındaki kişi biraz hani çocuğu yoksa içindeki çocuğu harekete geçirmiş olabilir. Böyle bir üçüncü kişiyle yeniden cinsellik uğruna yeniden bir araya gelecek olabilir. Yani bunlar bir cinsellik de yaşasalar şöyle bir konu var. Yani aklındaki kişi sürekli düşünecek. Hani ben doğru yolda mıyım, yanlış yolda mıyım? Ama günün sonunda tekrardan mezar kartını verdi. Aklındaki kişi üçüncü kişiyle günün sonunda yeniden ayrılmak zorunda kalacak. Yani sana nispet olsun diye tekrardan üçüncü kişiyle arayı toparlayacak. Ondan sonra bunlar bir kavga kıyamet birbirlerine girecekler. Tabii ağlayanın malı gülene yar olmaz. O hesap. Tekrardan bunlar bir kavgaya tutuşup araları bozulacak. Aklındaki kişiyle üçüncü kişi tekrardan büyük bir kötü son yaşayacaklar. Yani yeniden böyle hani araları açılacak. Kötü bir son olacak. Kötü bir ilişki olacak. Yani aklındaki kişi üçüncü kişiyle umduğunu bulamayacak. Çok net. Bu durumda sen ne yapman gerekiyor? Şuradan senin için bir işaretler destemden de bir bakalım. Senin bu durumda ne yapman gerekiyor diye. Şöyle bir baktığımda sadakat dedi. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygusunu diri tut, emin olmadığın konular için huzurunu bozma, akışta kal dedi. Yani senin böyle sadık kalman lazım, akışta kalman lazım. Sen diyeceksin bu aklındaki kişi üçüncü kişiyle gidip cinsellik yaşayacak. Ben de buna sadık mı kalacağım? Öyle bir dünya yok diyeceksin. Orada ben seçimi sana bırakıyorum. Yani ister sadık kalırsın, ister kalmazsın. Kart dedi sadık kal. Ya kalırsın kalmazsın orada artık senin hani kendi bileceğin iş. Orada ben bir şey diyemeyeceğim.
Koşulsuz gerçek aşk verdi. Aşka yüreğini aç demiş. Seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin. Ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın dedi. Devam bakalım başka neler yapmanız gerekiyormuş. Sevgi geldi. Gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin demiş. Kişileri kucaklayamasan bile içindeki sevgiyi kucakla. Hani kişileri kucaklayamasan bile içindeki sevgiyi kucakla ve kendini onurlandır. Yani aklındaki kişi sana yine gidecek, bu üçüncü kişiyle ihanet edecek, üçüncü kişiyle cinsellik yaşayacak. Sen de buna seyirci kalacaksın. Kart da sana diyor ki sadık kal, koşulsuz sevgide kal. Ne bileyim işte her şeye rağmen gene yani aklındaki kişiye sarılamasan bile içindeki sevgiye sarıl. Kendine hani içindeki o öz sevgiye sığın. İçindeki o öz sevgiyi kucakla dedi. Buna yaman çelişki diyeceksin. Vallahi hani böyle bir açılımda ben de seninle hemfikirim. Ama kartların hani ne yapayım diye soru sorduğunda, ben ne yapmalıyım diye soru sorduğunda verdiği cevaplar da bu şekilde geldi. Yani sana diyor ki koşulsuz gerçek aşkta kal, sadık kal, akışta kal dedi sana. Hani beklentisiz sevmeyi bil dedi. Yani burada senin yapman gereken hani karşı taraftan herhangi bir sadakat beklemeden, herhangi bir sevgi görmeden veya beklemeden senin koşulsuz sevgide kalman gerekiyormuş. Çok ağır bir sınavdır bu. Yani sen karşıdan ihanet görürken öyle sadık kalıyorsun yani ruhunu kirletmemek için, kendini kirletmemek için. Hiçbir şey yapamıyorsun ya, bunlara seyirci kalıyorsun ya. Bu çok büyük bir acı, bu çok büyük bir sınav. Bilmiyorum, Allah yar ve yardımcınız olsun yani. Bu kadar şeyin üstünde böyle sevgide, koşulsuz sevgide kalabilecek misiniz? Canınız yanmadan durabilecek misiniz? İşte burada yani bilemeyeceğim. Ama kartlara sorarsan kartlar dedi ki böyle yap. Dur bir cevap daha alalım yani kartlardan. Bakalım hani neler söyleyecek. Bize birazcık daha hani böyle bir durumda ne yapmamız gerekiyor bir yol göstersin. Yani her kim olsa taş olsa çatlar böylesi bir durumda biliyorum. Yani çok acı bir şekilde geldi. Devam bakalım. Yeniden birleşme demiş. Geçmişteki gelen birisi eski duyguları ve tutkuları yeniden alevlendirmeye hazırlanıyor. Yani aklındaki kişi bu üçüncü kişiye gidecek, cinsellikle yaşayacak, burayla kavga edecek, yapamayacak. Hop geri siz yeniden birleşeceksiniz. Ama bu sana geri geldiğinde karşı tarafı cinsellik yaşayıp geliyor ya, senin miden alır mı almaz mı işte orada emin değilim. Ama siz gene yeniden birleşeceksiniz. Kartlar yeniden size birleşme ver. Yani aklındaki kişi üçüncü kişiye gitse bile burada zafer senin. O gider geri gelir 2 gün sonra veya bir hafta sonra geri gelir. Yani burada bir de şunu da hani soruyorsunuz bana. Hani kaçlı vakitte tekrardan hani bana üçüncü tarafa gitse bile kaçıncı vadede bana gelir dediniz. Şimdi Arzu gene bana oradan soracak. Vallahi Arzu bütün açılımlarda hep sen aklıma geliyorsun. Diyor zaman ver zaman. <laughs> Bana hep öyle söylüyor diyor bana zaman ver hani. Şöyle şuradan bir vallahi buraya bakmadan bir sayı çekmeye çalışacağım, inşallah gelir. Ay bir geldi vallahi. Bir vakte kadar.
Birli vakit geldi, bir de M harfi artık sizin hayatınızda neyi çağrıştırıyorsa. Dur 3 tane harf daha alalım. Kız bari gelmişken şöyle bir bakalım. Hangi harfler gelecek? Şöyle dibine doğru bir bakayım. Ay. R harfi geldi. Bak burada bir dörtlü vakit de olabilir. Bir 4 rakamı var. Bir 1 rakamı geldi. Şu zaten sayılmaz. Bir W harfi gelmiş. Yani 1 ile 4 vakte kadar aklındaki kişi bu üçüncü kişiye gitse bile geri tekrardan gelir. Eğer adında soyadında herhangi bir M harfi varsa, R harfi varsa veya W harfi varsa. Dur şuradan bir tane harf daha alalım bakayım. Bir tane istedik, iki tane geldi. Bir de T ve Q harfi. Çünkü ben yabancı hani yurt dışına da seanslar verdiğim için hani Çin'den, Kaliforniya'dan, Frankfurt'tan falan çok fazla böyle hani Fransa'dan çok fazla danışanlarım var. Onlarda hep yabancı isimler var. Bu muhtemelen oradan kaynaklı böyle bu harfleri verdi. Hani M harfi varsa adında veya soyadında, R harfi varsa, W varsa, T varsa ve Q harfi varsa aklındaki kişilerden. Hani geri bu insan sana dönecek ya bir vakte kadar ya dört vakte kadar. Hani bir gününde de olabilir, 4 günde de olabilir. Hani 1 ile 4'ün içinde geçtiği rakam dilimlerine artık bir bak, bir dikkat et. O saatte aklındaki kişi bu üçüncü kişiye gitse de onunla cinsellik yaşayıp tatile bile çıksa geri soluğu senin yanında alacak. Gittiği hızla hani diyor ya at gibi giden it gibi gelir. Biraz öyle olacak. Gidecek orada umduğunu bulamayacak. Oraya bir de kavga edecekler. Yüz göz olup birbirlerine girecekler. Mezara gidecek hatta üçüncü kişi. Bu üçüncü kişiyle daha başlamadan sana inat döndü ya gitti ya oraya. Tekrardan mezara girecekler. Kökünden bitirecek orayı. Yeniden yüzüne gözüne bulaştıracak her şeyi. Tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer yine kürkçü dükkanı olduğu için soluğu yine senin yanında alacak, merak etme. Yani bu gitse ne gitmesine gidiyor gidiyor geri geliyor. Bu merak gibi. Sen atıyorsun sana geri geliyor. O yüzden burada buna çok dikkat et. Açılım bu şekildeydi. Biraz evet garip bir açılım oldu. Ama yani çıkan kartlar bu şekilde. Enerji neyse o yansır buraya. O yüzden tekrar tekrar dinleyebilirsin. Ne yapmam gerekiyor, nasıl bir yol izlemem gerekiyor diye eğer bir düşüncem varsa ona göre buradan bakıp bir yol haritası kendine çizebilirsin. Eğer hala bir işin içinden çıkamıyorsan, hani hangi kararı vermen gerektiğini bilmiyorsan gelip benden bireysel seans alabilirsin. Orada da yani sana yapman gerekeni net bir şekilde daha detay detay anlatırım. Açılım bu şekildeydi. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.